Europa Universalis dörtte Osmanlı İmparatorluğu ile dünya fethi olmasa da ona yakın bir şeyler yapmaya, çabalamaya en azından gayret göstereceğiz. Lafı çok da uzatmadan şöyle bir başlayalım. Yıl bin dört yüz kırk dört. Büyük Kumandan, Büyük Mareşal Hazreti Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri var. Kendisiyle İstanbul'dan başlayıp Orta Doğu ve Balkanları içine alarak büyük bir imparatorluk kurmayı hedefliyoruz. Bunu önce bir belirteyim. Şöyle Ali Kuşçu'yu alalım advisor olarak. Yeniçeri basmamız lazım. Ottoman'ın bu arada oca odak ağacı bayağı iyi. Hakikaten yani Domination D L C'si ile Osmanlı harika bir oynanışa sahip olmuş. Urban geldi. Buradan da Guns of Urban. Ve oyunun hemen başında topa sahip olan tek ülke olarak Bizans'ın içinden geçeceğiz. Estate'leri unuttuk. Bir dakika, onları bir yapalım. Estate'ler çok fazla Osman'ın ya.
Twelve seconds later.
Ve hocam ilk önce Bizans. İlk hedef Bizans olacak. Bir decision daha tamamlandı. Nerede? Daha oyunun başında kaç tane decision tamamladık? Benim Anadolu'ya, Bizans'a claim'im var. Öyle hocam çok bekletmeden, çok bekletmeden hemen alıp kaçacağım. Alıp kaçacağım. Kiminle müttefik? Eflak. Eflak'ı da yerim. Tak. Hocam İstanbul'a gümbür gümbür hocam. Şöyle bir surları vuralım mı hocam toplarımızla? Bam. Konstantinopolis surlarını parça pinçik ettik şahi toplarımızla. Bak Konstantinopolis gitti. Yürü buradan şimdi Atina'ya. Hocam Bizans şöyle bir anlaşma. Bana bütün topraklarını veriyorsun. Buradaki claim'ini siliyorsun. Onun dışında bir de paranı alacağım. Abi adamlar Edirne'ye gitti ya. Düşür lan kaleyi artık. Ana Kızılbaş isyanı yedik. Allah kahretmesin. Adam hala ayakta ya. Ya Bizans siktir git abicim. Tak. Bitti. Şimdi hocam başkenti nereye? Konstantinopolis'e, İstanbul'a taşıyoruz ve Allah diyoruz. Ee, borçlarımızı ödüyoruz tabii ki de. Bununla da kalmıyoruz. Epirus'a savaş ilan ediyoruz ama Epirus'a savaş ilan ederken Papa'nın gelmesi yani sinir bozucu. Roma'ya çıkar mıyız hocam? İlk bölümden Roma fethimiz var ya. Bölümden Roma fethimiz var.
Büyük Atam Sultan Mehmet Han'dan beri Osmanlı batıya gidişinin hedefine kafirin kalbi Roma ve San Pietro Kilisesi'ni koymuştur.
Ama ben ilk önce bir Candar Ramazan yapmak istiyorum, onu söyleyeyim. Donanmayı Hümayun. Buraya gel arkadaşım. Donanma, Candar donanması niyesin? Allah. Tak hemen buraya. Yedim bunları. Bunları da yedin. İnşallah yenilmeyiz lan. İşte bir korku saldı ha. Aman hocam, aman aman. Hocam biz bu şu Candar donanmasını bir yiyelim ya. Sen şu Kızılbaş isyanını halleder misin? Hallederim diyor da. Ulan Teker teker gelin lan. Sen şuraya Candar'a gidiyorsun. Tak alıyorsun Candar'ı. Güzel. Yer misin orada Ramazan'ı? Ya, Ramazan'ı yer miyiz hocam? Ramazan yemecemiz var ya. Hocam alo, manpower lazım hocam. Alo. Manpower alo. Bizim buradaki asker ne bakıyor amına koyayım, gitse ya savaş o da. Karaman'a dalar mıyız? İmerti geliyor. İmerti kim ya? Memlük geliyor. Alo. Lan şu birliği bir yok et. Anasını sattım ya. Hocam buradan Kar Karaman'a dalar. Karaman'a. Karaman var mı ya? Karaman yok. Karaman şu an yok. Bir dur. Bir Anadolu Birliği'ni bir sağlayalım hocam. Anadolu Birliği'ni bir sağlayalım. Şöyle. Bak hocam Ramazan. Ramazan seni yiyorum hocam. Anlaşıldı. Eşeğe bak. Boğazı kapatıyor. Eşek. Eşeği görüyorsun eşeği. Eşek her yerde eşek ya. Aa Hüsnü Kayfa'ya bak nasıl büyümüş. İşime gelir. İşime gelir. Hop Ramazan. Bana bak kardeşim. Tak seni alıyorum. Tamam şimdi canlar. Canlar sen de geliyorsun. Aynen bu güzelliği sen de bana yapıyorsun. Tamam şimdi. Ben Hüsnü Kayfa'dan toprak alamam değil mi? Artık alabilirim bir dakika. Alabilmem lazım ya. Almam lazım benim onun topraklarını. <laughs> Şuradan admin teknolojisini bir alalım. Lan kadının ismi nasıl Umut olabilir lan? Ali. Haseki Sultan Umut. Vay anasını sattım ya. Karı istedik erkek yolladılar. İşe görüyorsun değil mi işi? İşi görüyorsun.
Vefa abi beni ketenpereye getirdin.
Böyle bir donanma inşa edelim ya. Buradan bir birliğin acil Epirus'a gitmesi lazım ya. Şöyle ilk bölümden bir Roma fethi yakışır. Yani Hüsn Kaffa'yı alalım. Hüsn Kaffa'cığım senden maalesef toprak alamıyorum. Senden toprak alamamak beni derinden yaralıyor maalesef. Ama seni vassalım yapabiliyorum mesela. Ne iş? Hayır seni vassalım yapmayacağım. Topraklarını, aldığın toprakları bir Akkoyunlu'ya geri veriyorsun, tamam mı? Bana var rap veriyorsun. Paranı veriyorsun. Tüm paranı siktirip gidiyorsun kardeşim. Ve buradaki birlik de Balkanlara doğru bir yol alsın. Ne çabuk öldü advisorlarım ya. Lan ne oluyor? Hangi gemim battı? Benim gemim yoktu ki. Allah Allah. Vurmayın la gemilerimi. Ali. Ali. Denizlerde üstünlük yok. Bu beni derinden yaralıyor. Dulkadir'i afiyetle tüketiyorum hocam. Sen bana önce bir tüm topraklarını veriyorsun, tamam mı? Paranı veriyorsun. Var mı başka bir şeyin senin? Senin başka bir şeyin yok. Yallah hoca yallah. İki tane gemim gitti abi ya. Niye burada as gemi basarsın ki mesela? Niye niye? Hocam Roma'yı istiyorum ya. Roma'yı istiyorum hocam. Roma'yı almadan dönmek yok. Hadi bakalım. Gazanız mübarek olsun çocuklar. Roma'yı almadan dönmek yok. Kızıl elmayı almadan dönmek yok. Hoppa. Tak nasıl buradayım ama hemen.
Buradayım.
Tamam da niye oradasın?
Hadi bakayım.
Abicim hangi gemim gitti ya? Alo. Allah Allah, ben gemileri dışarı çıkarmıyorum ki ya. Yine Haçlılar birleşmiş gelmişler İstanbul'un önüne. Ama alırız ya. Adamların başında komutan yok, komutan. Alo. Biz bu oyunu biliyoruz kaç. Biz bu oyunları gördük. Biz bu oyunları gördük. Allah, denizlerde de üstünlük bizde. Vallahi Osmanlı oynamak acayip keyifli bir şey ya. Osmanlı oynamak harika bir şey hocam. yirmi bin askerle Roma fethi. Muazzam. Dövün. Roma'nın surlarını dövün. Ve siege is over. Kızıl elma bizim. Kızıl elma bizim. Yelkenler biçilecek. Yelkenler. Abicim çıkartma şu donanmayı be, gemileri ya. Aman. Her yerde zafer bizim. Her yerde. Şimdi hocam Papa. Papa. Ey Papa. Sen kimsin ya?
Sen kimsin ya?
Tüm Avrupa bize kabarıyor tabii ama. Yok, Roma'yı almam. Sen bana bir de savaş tazminatı ver. Güzel, anlaşmayı kabul ediyorsun. Ama sen bana biraz para ver. Biraz daha para ver ya. Bu kadar para az hoca, ne yapıyorsun ya? Öldün amına koyayım, daha ne istiyorsun? Neyse, kafi bu kadar. Karaman sıra sende. Ana Karaman yalnız. Vay be. Üzüldüm lan adama.
Dünyanın değil, evrenin en yalnız insanı.
Bari dur bir devleti daha alalım. Benim burada claim'im var mı? Var. Allah. Geliyoruz hocam. Gümbür gümbür. Yelkenler biçilecek. Yelkenler biçilecek. Karaman bana full teslim oluyor musun, olmuyor musun? Ne bu, devşirme sistemi, aynen. Devşirme sistemini alalım. Lan ne alaka? Kim ele geçirdi burayı? La orayı niye Gürcistan aldı? Alo. Bir işimiz de düzgün gitsin ya. Ulan bir isyan çıkma. Hocam bizim ne kadar borcumuz oldu? beş. Daha çok var. Sen niye oradasın kurban? Sen buraya gelsene ya. Yelkenler biçilecek. Güçlü bir devletiz. Güçlü bir devletiz. Kırım çıkıyor musun? Çıkmam diyor. Hala çıkmam diyor. Vay vay eşek vay. Vay eşek vay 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 vay. Ya hocam ben biliyorum artık Sırba çok oyalandık. Acayip oyalandık yani. Nedir bu oyalanma ben bilmiyorum. Bohem'i de çağır. Macaristan'ı oyalar zaten. Gir ya şuna.
Tamam, çıktım savaştan, hadi siktir git ya. Nerede isyan çıktı gene? Alo. Çıkan isyancıya bak. üç yıldız general var. Ben böyle şansı sikerim hoca. Şimdi Macaristan ile şöyle bir anlaşma yapacağız. Ee, ilk önce Eflak'tan kendilerini bir atacağız. Söküp atacağız. Söküp atacağız. Bir de bir de Belgrad'ı istiyorum. O Belgrad alınacak oğlum. O Belgrad alınacak. Şöyle Sırbistan'ı yesem komple. Hop. Ne yapalım? Tabii ki de Ayasofya'yı cami yapıyoruz. Ulan eşek. Nereden asker bastın da getirdin oraya? Hocam gidiyor gibi savaş, ne oluyor lan? Alo dayanın, alo. Allah. Eyvah, büyük yenilgi. Büyük yenilgi. Mahvolduk. Aman aman mahvolduk. Gittik öldük. Avo, nasıl yenildik o savaşta biz ya. Yıl bin dört yüz altmış yani inanılmaz, Macaristan'a yeniliyorsun mesela. Bu inanılmaz bir beceriksizlik bu bu arada yani. Başka bir şey değil bu. Hocam ben bölümü burada sonlandırıyorum. Yani şöyle bir yenilginin üstüne ben daha fazla açıkçası bu bölümden devam edemem. Yıl bin dört yüz altmış, bin dört yüz altmış ile Macaristan'ı Yeniçerilerle birlikte yeniliyorsun falan böyle yani. İnanılmaz bir beceriksizlik, inanılmaz bir basiretsizlik. Ama netice itibariyle Osmanlı çok bir şey kaybetti mi? Hayır. Ama biz Macaristan'ın Eflak'ını ve Sırbistan'ını alarak Macaristan'ın elini kolunu kestik. Ve hocam bölümü de burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz diyorum. Hadi bay bay.